Meteoroloji günler öncesinden uyarınca İçişleri Bakanlığı hemen harekete geçti.
16'sından beri evdeyiz. Bugün çıktık ilk defa.
65 yaş ve üstü vatandaşların 17 Mayıs Pazar günü sokağa çıkma saatleri değişti. Bu kapsamda 65 yaş ve üstü vatandaşlar sıcak hava nedeniyle pazar günü 12-18 saatleri arasında dışarı çıkabilecekler.
Ayakkabı giymeyi özlemişim.
İyi oldu çıktığımız, uzun bir aradır. Oturuyorduk evde, çıkmadık.
Kronik rahatsızlığı olan vatandaşlar da ihtiyaç duyulan hallerde refakatçileriyle birlikte dolaşabilecek.
Çok mutluyuz. Başka ne diyelim?
Süslenmeyi unutmuşum, giymeyi unutmuşum. <laughs> 2 ayda.
Bahsi geçen vatandaşlar geçen hafta 11 ila 15 saatleri arasında getirilen serbestlikle uzun bir aradan sonra dışarı çıkmıştı. Bu hafta ise ikinci kez dışarı çıkmanın heyecanını yaşayacaklar.
Ne yaptınız evde, sıkıldınız mı?
Oo, sıkıldık da ne sıkıldık.
Temiz hava, mis gibi geziyoruz. Kalabalık fazla olmadığı zaman daha güzel.